Rahat taşıyabileceğiniz güçlü özelliklere sahip ama kompakt bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız Monster'dan yeni gelen Huma modeli iyi bir seçenek olabilir. Bu laptopta gerçekten çok sayıda özellik var ve ben anlatmak için sabırsızlanıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bir süredir Intel'in yeni işlemcilerinin gelmesiyle beraber şenlenen dizüstü bilgisayar kategorisinden pek çok modeli ağırladık, misafir ettik. Bugün ise masamızda yeni bir canavar var. Oyuncuların aşina olduğu canavar gibi dizüstü bilgisayarlara ev sahipliği yapan Monster Notebook'tan gelen yeni cihazın adı Huma H dört versiyon dört nokta bir. Evet, tasarım olarak bu defa o Monster'dan alıştığımız kaslı, iri yapılı modellerden biri değil bu laptop. Çünkü oyun bilgisayarı dendiğinde akla gelen Monster Notebook bir süredir iş bilgisayarı kategorisinde de modeller çıkartıyor bildiğiniz gibi. Huma serisi de bunlardan biri oluyor. Buraya konumlanıyor. Şirketin daha önce ilk Huma modellerinden H dört versiyon iki nokta bir ve H dört versiyon üç nokta iki modellerini incelemiştim. Şimdi ise yeni Intel işlemci ile beraber Huma'da yenilendi ve karşımıza yeni modeliyle çıktı. O halde şimdi lafı daha fazla uzatmadan yeni Huma'yı tüm detaylarıyla, tüm özellikleriyle beraber tanıyalım, inceleyelim. Öncelikle söze tasarımdan başlayacağım çünkü bu laptopun sahip olduğu yetenekleri kadar tasarım da bir hayli önem arz ediyor. Çünkü bu cihaz güçlü olduğu kadar sizin de gördüğünüz gibi oldukça minik, ince yapıda ve hafif bir laptop. Sadece dokuz gram civarında bir ağırlığa sahip. Laptopun kalınlığı ise en ince yerinde on üç milimetre, en kalın yerinde ise ancak on beş milimetreye kadar çıkıyor. Oldukça ince. Yani dediğim gibi fazlasıyla ince ve hafif. Böylece her an e, onu her an yanınızda rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Bu özellikle mobil çalışanlar ve e, laptopun e, laptopun ev ile iş yeri arasında getirip götürenler için e, fazlasıyla faydalı bir özellik. Sırt çantanızda kendine rahatlıkla yer bulabilecek. E, kaldı ki elde de, yani dediğim gibi şu şekilde çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Bir dosya gibi kapattığınızda bir dosya gibi yanınızda dolaştırabilirsiniz. Hatta ben incelediğim süre içinde özellikle metrobüste de kullandığım zaman zaman burada e, kompakt boyutlara sahip olması oldukça elzem. Uzun yolculuklarda, bu tür metrobüs gibi yolculuklarda veya e, telefon ekranı sıkışıp kalmak zorunda kalmıyorsunuz. Bir de kablosuz kulaklık ile eşleştirdiğinizde yol boyu geniş ekranda dizi ve filmlerinizi izlemenin keyfini çıkartabilirsiniz. Bu arada yeni Huma kompakt olmasının yanında tasarımıyla da güzel görünen bir cihaz olmuş. Magnezyum kasası gayet güzel görünüyor ve sağlam bir e, yapıya sahip. Yüzeyiyle pürüzsüz bir görünüme sahip. E, alt tarafta yine iç kısımda klavyeye baktığınızda ise burada geniş bir tuş takımının benimsendiğini göreceksiniz ve arka aydınlatmalarının da unutulmadığını söyleyeyim. E, burada beyaz arka ışıkla renklendirilen arka aydınlatmaları kapatabiliyorsunuz ya da parlaklığını iki kademe arttırabiliyorsunuz. E, klavyenin altında ise genişçe bir e, touchpad alanı var. Hatta şu sıralar yeni nesil kompakt laptoplar arasında en geniş touchpad alanının kullanıldığını söyleyebilirim. Oldukça geniş bir touchpad alanı.
Böylece bu cihazı e, kullanırken ayrıca fareye ihtiyaç duymamanız sağlanmış. Yeni Huma H dördün ekranı on dört nokta bir inç büyüklüğünde e, I P S panelden oluşuyor. Bu ekranın en boy oranına baktığımızda on altıya on olarak tutulduğunu görüyoruz. E, bu en boy oranı dikey düzlemde daha fazla görüntüleme alanı sağladığı için özellikle iş yaparken önem kazanıyor. Ayrıca bu sayede e, ekran çözünürlüğü ve piksel yoğunluğunda da bir avantaj yakalanıyor. Laptop'un e, ekranı bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz piksel seviyesinde ve böylece bu laptopun ekranı yüksek çözünürlük içeriyor. Ekranın bahsedilmesi gereken çok sayıda özelliği var. Mesela ekranın kasaya olan oranı yüzde doksan bir nokta altı seviyesinde tutulmuş. Bu rakam ekran kenar çerçevelerinin oldukça ince tutulmuş olmasıyla elde edilirken web kamerasından da taviz verilmediğini görüyoruz. Bu oldukça sevindirici. Biliyorsunuz bazı yeni laptoplarda kameranın yerinin değiştirildiğini veya tamamen kaldırıldığını görüyoruz. Ama Monster her ikisini de yapmadan hem ekran kenarlarını inceltmiş hem ekran gövde oranını genişletmiş. Böylece kamera da yerli yerinde duruyor. Bu arada bu kamera Windows Hello entegrasyonuna sahip. Bu ne demek? Yani böylece yüz tanıma özelliğini kullanabiliyorsunuz. Laptop'un e, klasik parola yöntemleri yerine yüzünüzle şifreleyebiliyorsunuz ve oturum açma, e, açarken şifreye girmek zorunda kalmıyorsunuz. Ee, ekranın bir diğer sağladığı önemli avantaj S R G B renk gamutunun yüzde yüzünü kapsaması. Bu da renk konusunda bu kategoride bekleneni sağlayacağını, e, anlamını taşıyor. Ve bir diğer son olarak söyleyeceğim şey ise I P S panele sahip olması sayesinde kenardan baktığınızda da geniş bir, e, görüş alanıyla karşılaşacaksınız. Yan açılardan bakıldığında net bir şekilde ekranı görebileceksiniz. Huma H dört versiyon dört nokta bir on dört nokta bir inç ekranıyla oldukça mobil ve kompakt bir cihaz. Evet ama masa başına geçtiğinizde onu bir iş istasyonuna çevirmeniz mümkün. Bu nasıl oluyor derseniz bağlantılardan bahsetmeye başlayabilirim. Bu minik cihazda muadillerinde pek görmediğiniz ölçüde oldukça geniş bağlantı çeşitliliği sağlanmış durumda. Cihazda iki adet U S B tip A girişli U S B üç nokta bir Gen bir portunu görüyoruz. Ayrıca U S B tip C portuna da yer verilmiş olması sevindirici. Fakat öte yandan bu notebook'ta ayrıca bir de Thunderbolt dört bağlantısı yer alıyor ki bu bağlantı da laptop'un sağ kenarında karşımıza çıkıyor. Ee, tam boyutlu H D M I de burada mevcut durumda. Böylece, e, bu minik cihazı çok monitörlü bir iş istasyonu haline getirme imkanı da doğmuş oluyor. Şimdi laptop'taki U S B tip C portu DisplayPort desteği gösteriyor. Buradan ayrıca H D M I portundan ve Thunderbolt dört portundan dört K çözünürlüğünde H D R ekranlara, H D R monitörlere görüntü aktarabiliyorsunuz ve böylece laptopun ekranı da dahil olmak üzere tamamen masanızda dört monitörlü bir kurulum elde edebiliyorsunuz. Ayrıca sekiz K'ya varan görüntü aktarımı sağlamak da elinizde, onu da belirteyim. Laptopta Dolby Vision H D R Plus ve Dolby Atmos üç D sound destekleri de unutulmamış. Bu anlamda baktığımızda görüntü ve ses ihtiyacını rahatlıkla karşılayacak bir model olduğunu söyleyebilirim yeni Huma'nın. İş sadece görüntü tarafıyla sınırlı değil. Thunderbolt dört bağlantısının farklı avantajları da var. Ee, Huma'yı U S B C portundan olduğu gibi Thunderbolt dört girişinden de şarj edebiliyorsunuz. Tabii ki laptopun bir kutusunda bir şarj cihazı da var. Hatta bu şarj cihazı da gayet kompakt ve uzunca bir kablodan oluşuyor. Fakat yeni nesil hızlı şarj cihazlarını da bu laptopta kullanabildiğinizi, e, söyleyeyim. Bu anlamda bunu görmek de sevindirici olmuş. Thunderbolt dörtten ayrıca dosyalarınızı kopyalarken de bir hayli faydalanacaksınız. Çünkü bu bağlantı kırk gigabit'e varan band genişliği ile beraber veri kopyalamada yüksek oranda performans getiriyor. Bu da size yüklü dosyaları kopyalarken zaman kazandıracak bir diğer yetenek oluyor. Laptopta kablosuz bağlantılar da yerli yerinde, sadece kablolu değil, geniş bir kablosuz bağlantı desteği de var. Daha doğrusu yeni nesil kablosuz bağlantı desteklerini sağlıyor bizlere. Laptop Wi-Fi altı desteği var. Bluetooth beş nokta bir standardı benimsenmiş durumda. Böylece kablosuz bağlantı tarafta da ihtiyacınızı karşılayacak bir laptop oluyor. Şimdi geldik yeni Huma'nın teknik özelliklerine ve performansından bahsedeceğimiz adıma. Yeni Huma gerçekten yeni nesile uygun kompakt ölçüde bir laptop'tan belki de hiç beklenmeyecek ölçüde güçlü bir performans sergileyebilecek yapıda bir dizüstü bilgisayar oluyor. Bunun arkasında kuşkusuz Intel var ve Intel'in, e, yeni nesil, yeni sınıf işlemcisi Core i yedi on bir altmış beş G yedi işlemci bu laptopun kalbinde yer alıyor. dört fiziksel çekirdekli ve sekiz iş parçacığı sahibi olan bu yeni Intel platformu, e, iki nokta sekiz gigahertz taban frekans hızında çalışıyor. Yük altına girdiğinde ise, yani daha yüksek performans ihtiyacınız olduğunda Turbo Boost ve Hyper Threading teknolojisiyle beraber dört nokta yedi gigahertz'e kadar, e, frekans arttırabiliyor. Bunun sonucunda da cihazdan beklenen yüksek verimi, yüksek performans sağlayabiliyorsunuz. E, ben bunun karşılığını, e, hem Huma'yı kullandığım süre zarfında hem de yaptığım testler, e, sırasında aldım. E, işlemciye dayalı testlerden de hazır yeri gelmişken bahsedelim. Geekbench beş testine baktığımızda tek çekirdek sonucunda bin beş yüz kırk yedi puan, çoklu çekirdek sonucunda ise dört bin altı yüz altmış beş puan, e, ürettiğini gördüğüm cihaz bu anlamda iyi bir sonuç almayı başarıyor. Yine bir diğer işlemci testi olan Cinebench R yirmiye geldiğimizde ise bu testte de, e, tek çekirdek senaryosunda beş yüz yirmi puan, işlemcinin tüm çekirdeklerinin çalıştığı senaryoda ise iki bin dört yüz elli iki puan ürettiğini görüyoruz. Bunlar da, e, bu sınıfta gayet yüksek skorlar oluyor.
Intel işlemcinin önemli avantajları var. Bunlardan Thunderbolt dört ve Wi-Fi altı desteğini taşıyan Intel A X iki yüz bir modemden az önce bahsetmiştim. Ancak bununla sınırlı değiliz. on birinci nesil Intel işlemci Deep Learning Boost desteğine sahip. Yani, e, bunun anlamı derin öğrenme yeteneklerine sahip olması ve bu da size işlemcinin güç gerektiren işlerinizde yüksek performans elde edebileceğiniz ölçüde hesaplama yeteneğinin güçlü olduğu anlamını taşıyor. Bir diğer avantaj ise karşınızda grafik tarafında çıkacak. Bu laptopta Intel'in doksan altı işlem birimine sahip Iris Xe grafik birimi yer alıyor. Bu platformdan hem dijital içerik üretimi noktasında hem oyun noktasında yararlanacaksınız. Özellikle video işlerinizde, video işleme noktasında oldukça seri davranan Iris Xe grafik kartı ile oyunlarda da iyi bir performans yakalayabiliyorsunuz. Her ne kadar Huma bir iş bilgisayarı olsa da iş sonrasında C S G O, Rocket League ve League of Legends gibi, e, oyunları çok rahat şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu tür oyunlarda grafik ayarları düzenleyerek, e, Full H D çözünürlükte altmış F P S performans elde edebilirsiniz. Öte yandan yeni oyunlarda Intel Game Sharpening ve Instant Game Tuning yazılımları ile performansı arttırabiliyorsunuz. Bu arada Monster'ın yeni yayınlayacağı sürücüleriyle beraber adaptif senkronizasyon özelliği de geliyor ve bu sayede oyunlarda ekran yırtılmalarının önüne geçildiği haberini de verelim. İşlemci ve grafik tarafını uzun uzadıya anlattım fakat, e, yeni Huma'da diğer özellikler de ön plana çıkıyor. Bu arada elimdeki model, e, Windows on işletim sistemi yüklü olarak geldi fakat bu modelin orijinalinde işletim sistemi bulunmuyor. Yani FreeDOS'lu olarak geliyor. Fakat siz satın alma aşamasında Windows on ekleyebiliyorsunuz. Teknik tarafa devam edecek olursam, e, laptopta bulunan diskin beş yüz on iki gigabayt kapasitesinde olduğunu, geniş bir kapasiteye sahip olduğunu bu anlamda söyleyebilirim. Ve aynı zamanda yüksek performans ürettiğini de gördüm. E, şimdi sizde de bahsedeceğim. Gerçekten siz de şaşıracaksınız. Kullanılan disk P C I Express dört sıfır uyumlu Samsung P M dokuz A bir modeli M iki S S D form faktöründe geliyor ve bu disk gerçekten adeta uçuyor arkadaşlar. Crystal Diskmark'ta test yaptığımda diskin sıralı okuma performansının altı bin elli yedi megabayt bölü saniye, sıralı yazma sonucunun ise dört bin altı yüz doksan megabayt bölü saniye olduğunu gördüm ki bu gerçekten de takdire şayan bir sonuç. Bu arada kapasite bu kadarla sınırlı değil. Laptopta ayrıca boş duran bir M iki S S D yuvası daha var. Burayı isterseniz satın alım aşamasında, isterseniz sonrasında değerlendirebiliyorsunuz. RAM'ler de üç bin iki yüz megahertz frekansında çalışan on altı gigabayt D D R dört olarak karşımıza çıkıyor laptopta. RAM'ler çift kanal olarak kullanılmış. Bu fazlasıyla önemli. Yani laptopun, e, içini açıp baktığınızda iki adet sekiz gigabayt RAM bulacaksınız. Fakat dilerseniz bunu da özelleştirme ekranında altmış dört gigabayta kadar arttırmanız mümkün.
Gerçekten uzun uzadıya bahsettim ancak Huma H dört versiyon dört nokta bir, e, ne kadar kompakt olsa da içinde geniş kullanım olanağı, e, sağlayacak ölçüde potansiyel taşıyan dolu dolu bir model olmuş demem, e, gayet mümkün. E, peki bunun pili ne kadar gidiyor derseniz, hani bu kadar küçük bir laptopun, e, bu tabii ki tamamen sizin kullanımınıza bağlı olarak değişkenlik gösterecek diyebilirim. E, ancak detaylandırırsam bunu, normal kullanımlarda bu laptopu on saate kadar varan bir pil ömrüyle kullanabiliyorsunuz. Eğer sürekli yük altında çalıştırırsanız tabii ki o zaman üç dört, üç dört saat civarı bir verim alacaksınız. Dengeli kullanımlarda ise altı saate aşkın bir performans elde ettiğinizi söyleyebilirim. E, bu da, e, tipik bir çalışma gününü kurtaracak cinsten bir süre olmuş. Zaten laptopun, e, dediğim gibi şarj cihazı da fazlasıyla kompakt. Onu da taşımak yanınızda hiç zor olmayacak. E, şarj çeşitliliği sağladığından da e, ve hızlı şarj desteği gösterdiğinden zaten bahsetmiştim. Evet, sonuç olarak baktığımızda Monster yeni Huma modeliyle iyi ölçüde bir kompakt notebook hazırlamış. İnce tasarım, hafif gövde ve kompakt yapısıyla olduğu gibi geniş teknik kadro ışığında sağlanan yüksek performans, öte yandan zengin bağlantı desteği ve özelleştirilebilir yapısı gibi önemli avantajları var. Bu anlamda bu tip bir laptop arayanlar bence yakından incelesin, özelliklerine bir de kendisi baksın derim. İncelediğim modelin fiyatı bu arada on bin beş yüz yirmi dokuz T L olarak Monster Notebook web sayfasında bulunuyor. İndirimde şu an özel bir kampanya var. Girdiğiniz zaman zaten web sitesini göreceksiniz. Ee, dediğim gibi siz bunu özelleştirerek kendinize göre optimize edebilirsiniz ve fiyat üzerinde yine oynayabilirsiniz. Bu arada laptop için ömür boyu ücretsiz bakım hizmeti olduğunu da söyleyeyim ve artık incelememizi burada noktalayalım. Eğer sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Oradan da yardımcı olmaya çalışayım. Ve tabii ki kanala daha fazla içerik gelmesi istiyorsanız abone olarak da bizi destekleyebilirsiniz diyelim ve artık incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.